Midenizde her gün yanan bir ateş, bir türlü geçmeyen o ekşime ve şişkinlik hissi size tanıdık geldi mi bir yerden? Belki size de gastrit, ülser ya da inatçı Helicobacter pylori teşhisi konuldu. Çok sık karşılaştığımız bir durum bu. Birçok kişi antibiyotik tedavisi görüyor, yaralar kapanıyor ama o mideyi taş oturmuş hissi ve hazımsızlık bir türlü geçmiyor. Su içse midesi yanan hastalarımız var. İşte bu noktada bu döngüyü kırmamız lazım. SIBO ve İBS yüzünden karnı davul gibi şişenler için bugün 5 doğal gücü konuşacağız, değil mi?
Evet, sindirim sistemini baştan aşağı yenileyecek 5 özel bileşeni inceleyeceğiz. Birincisi kudret narı ekstresi. Mide duvarının ustası.
Birinci sırada mide denince akla ilk gelen ama farkını pek bilmediğimiz kudret narı var. Nedir bu kudret narının sırrı hocam?
Kudret narı mide yüzeyini bir bandaj gibi kaplar. Özellikle pangastrit şikayeti olanlarda mukoza onarımı başlatılır. O rahatsız edici mide kazınması hissini mide duvarının koruyucu bir kalkanla sararak ortadan kaldırır. İkincisi ise damla sakızı ekstresi. Bakteri ve yanma kalkanı.
Peki ya o meşhur bakteri Helicobacter pylori ile nasıl savaşacağız hocam?
Orada damla sakızı devreye giriyor. Bu bakterinin mideye tutunmasını engelleyen harika doğal bir antiseptik özelliği var. Aynı zamanda mideyi sakinleştirir, inflamasyonu azaltır, o meşhur göğüs yangısını rahatlatır. Üçüncüsü ise civan perçemi ekstresi. Ödem ve iltihap söker. Kesinlikle civan perçemi tam burada devreye giriyor. Müthiş bir anti-enflamatuar etkisi vardır. Sindirim kanalındaki iltihabı ve ödemi rahatlatır. Şişkinlik ve yangı hissini de yatıştırır. Dördüncüsü Mayıs papatyası ekstresi. İBS ve gazın düşmanı.
Hocam şu İBS yani huzursuz bağırsak konusu, yemekten sonra karnı davul gibi şişenler ne yapacak?
Mayıs papatyası sindirim kanalındaki kasları gevşetir Muhammed Bey. Bağırsaktaki o spazmı çözer. Yemeklerden sonra oluşan gaz birikmesini engeller ve midenize çöken o ağrıyı dağıtır. Beşincisi tıbbi nane ekstresi. Anında ferahlık.
Peki hocam, son olarak yıllardır mide bulantısı yüzünden iştahla yemek yiyemeyenleri unutmayalım.
Safra akışını düzenleyerek hazımsızlığı giderir. İçtiğiniz ilk andan itibaren o ferahlık hissini verir. Bulantıyı durdurmaya yardımcı olur. Sonuç kalıcı iyileşme ve eylem çağrısı.
Yani hocam şikayetleri geçici olarak bastırmak yerine koruyan, temizleyen ve onaran bir sistemden bahsediyorsunuz.
Doğru, antibiyotiklerin bozulduğu florayı onarmak ve şişkinlik hissetmeden özgürce yemek yemek artık mümkün. Doğanın bu profesyonel gücüne bir şans verilmeli.
Midenizdeki yangını söndürmek ve sağlığınıza kavuşmak için bugün bir adım atın.
Detaylı bilgi ve size özel kullanım detayları için bizimle iletişime geçebilirsiniz.